Sevgili izleyenlerim, hepinize merhabalar. Yıllardır sizin için hazırladığım yemekleri, denediğinizi, sevginizi katarak hazırladığınız her şeyi ailenizle paylaşmak istediğinizi biliyorum. Şimdi de size ailenizle en güzel vakitleri geçirebileceğiniz bir yuvaya ve dilediğiniz her yere gidebileceğiniz bir araca rahatça kavuşabileceğinizi söylemek istiyorum. Sponsorumuz olan Birikimevim, Türkiye'nin istediğiniz yerinden ev ve istediğiniz modelde araba sahibi olmanızı sağlayan bir finansman şirketi. Faizsiz, kredisiz, peşinatsız ve güvenilir bir sistemle hayallerinizi gerçekleştirmek istiyorsanız Birikimevim ile iletişime geçip detaylı bilgi alabilirsiniz.
Birikim Ev için muhteşem bir video hazırlıyorum efendim. Bugün size dünden kalan pilavımla harika bir tarif yapacağım. Kadınbudu köfte yapıyoruz. Bunun için öncelikle bir adet soğanımızı iyice minik minik doğrayacağız. Aslında çok minik doğramaya gerek yok. Biraz da böyle dişe gelebilir. Rende yapılmıyor. Şöyle doğrayalım. Soğanlarımı doğradım. Tavamın içerisine çok az miktarda bir yağ alıyorum. Ve doğramış olduğum soğanları içerisine bırakıyorum. Birazcık soğanlar pembeleştikten sonra kıymamı alacağım. Kıymamla birlikte <clears throat> güzelce rengini solduracağım. Kıymamın da şöyle yarısını alacağım. Soğanımız bir miktar kavrulduktan sonra kıymamızın yarısını şu şekilde tavamın içerisine alıyorum. Kıymamla birlikte de güzelce kavuracağız. Evet, soğanımızı ve kıymamızı güzelce kavurduktan sonra bir diş sarımsak da içerisine rendeliyoruz. Çok başarılı. Böyle sarımsaksız asla diyorum. Onun da üzerine efendim şöyle kimyon, karabiber olmazsa olmazı ve tuzumuzu ekleyip şöyle hafif bir kavurma işlemi yapıyoruz. Bakın çok güzel gözüküyor. Evet, altını kapatıyoruz. Karışımı güzelce böyle bir kabımın içerisine aldım. Hafiften soğuttum. Kalan kıymamı şöyle ekliyorum içerisine. Ve en önemli kısım, dünden kalan pirinçleri ziyan etmiyoruz efendim. Birikim yapıyoruz. Burada direkt bu şekilde köfte harcımın içerisine koyuyorum. Ve bir adet yumurtamı da kırıyorum. Şöyle güzelce yoğuruyoruz.
Evet, şöyle güzel kıvamlı bir köfte harcımız oldu. Şöyle yassı şekil veriyoruz. Biraz dolapta bekletirseniz daha da böyle istediğiniz kıvama gelir. İlk etapta şöyle çok hafif bir una buluyoruz. Çok fazla değil. Fazla ununu alıyorum. Burada yumurtaya şöyle en sonunda da galeta ununa bulayıp bakın yağım orada çıt çıt ederken direkt yağımın içine bırakıyorum. Çok güzel. Ve bu şekilde hem evde kalan pirincimizi değerlendirip hem de çok lezzetli köfteler çocuklarınıza hazırlayabilirsiniz. Bugün özellikle böyle birikim yapacağınız bir video hazırlamak istedim sizler için. Çünkü biliyorsunuz ne kadar arttırırsak o kadar karlıyız. Yine aynı şekilde önce yumurta, önce un, sonra yumurta, en son aşamada da galeta unu yaptık ve hepsini bütün harcımız bitene dek tekrarlıyoruz. Evet, kadınbudu köftelerimiz hazır. Çıtır çıtır. O kadar güzel bir yapısı var ki anlatamam. Kesinlikle deneyin. 2-3 günlük yapmış olduğunuz pilavları bu şekilde değerlendirin. Hem de bütçenize katkı sağlamış olursunuz. Şöyle maydanozlarla da bir taçlandırayım istedim şöyle. Yeşillik çok yakışır. Biliyorsunuz biz hanımlar her şeyde bir yeşillik severiz. Maydanozlu. Şöyle vereyim. Şöyle ben kaldırayım. Tabağımız düz beyaz bir tabakta daha da hoş gözükürdü. Ama biz böyle sarı varaklı bir tabağımız vardı. Ona koyduk. Evet. Şöyle. Atmayın, biriktirin. Birikim ile ev sahibi olabilirsiniz. Biz size Birikim Ev ile birlikte harika tarifler vermeye devam edeceğiz. Sizler de izlemeye devam edin. Çok güzel tüyolar, çok güzel fikirler gelecek. Herkese sevgiler.